Arkadaşlar mantığınız şu olsun. Şimdi anakartı yerine takıyorum. İlk başlayacağınız şu alttan gelen siyah kablo. Bakın bir tanesinin üzerinde kırmızı bir tane boya oje var. Diğerinde yok. Ojeli olan en sondakini arkadaşlar. Sonra ikinci siyah hemen yanındakine. Daha sonra arkadaşlar kırmızı siyah olan yandaki, bakın su konumu olan anahtardan gelen kırmızı siyah. <clears throat> Daha sonra şurada kahveyi gören, yani şu iç kısımdaki switch'in olduğu soket takıyorum. Evet. Bu arada vidayı unutmuşuz arkadaşlar. Onu bir takalım. Nozzle'ın vidası. Daha sonra kalan iki tane boş tuş takımından gelen kablolar takılacak. Buradaki şu alttaki karttan gelen kablo arkadaşlar. Daha sonra buhar termostatı, yani şu
Altta gördüğünüz beyaz, şöyle gösterebiliyor muyum? Evet.
bakın şu buhar termostatı siyah olan şu demir parça yanına takıyorum. Yine aynı şekilde büyük olan zaten olma şansı yok. Büyük olan büyük sokete sense kartından gelen yanındaki buhar termostatı. Hemen vidalarını takalım arkadaşlar bunu. Anakartımızın sabitleyelim. Ben görmeniz adına diğer tarafı çevirdim. Arkadaşlar şu da önemli bir konu. Bakın. S yapmış burada. Yine aynı şekilde S'i şuraya arka tarafa düzgünce bırakıyorum arkadaşlar. Daha sonra renkli kablo. Bakın burada. İlk tuş takımından gelen takılacak. Diğeri yine buhar termostatı arkadaşlar. Taktım. Şu çok önemli arkadaşlar. Bakın bu plastiğe takıyorum. Burada yanmaz koruyucu var. Daha sonra ısıtıcıdan gelen Taktım. Bu ana gövdeye bağlı şase, yani şurada gördüğünüz üç tane orta kısım arkadaşlar. Anahtara gelen bir siyah şey pardon kahverengi ve mavi bir kablomuz var. Ben her zaman şuradan bakarak yapıyorum. Ne tür yazan mavi dünya standardıdır. Kahverengi faz yazıyor zaten. Yine dünya standardı. Sokette bir oynama var aslında. Bunu hemen çıkartıyorum arkadaşlar. Soketi azıcık karga burunla sıkıyorum. iki yüz yirmi olduğu için biraz sıkıntı. O yüzden hani bu tip şeylere önem vermenizi tavsiye ederim. Daha sonra bunu, yani şunları takmadan önce takacaktım ama yanlış yaptım. Şuradan alayım. Anahtara kadar geliyor. Kabloların altından. Bakın bu iki yüz yirmi şunun arkasına saklıyorum arkadaşlar. Çünkü burada bir ısıtıcı var. Dolayısıyla ısıttığında bu kablo buraya değerse sigorta attırır. Önemli bir konu. Şuralara, e, birer tane cırt, en kötü ihtimalle alttakine cırt atmanızda fayda var arkadaşlar.